Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersen Hoca. Yaş problemlerinden devam ediyoruz. Anne ve babanın çocukları başlığı altında işte şimdi biraz işler karışacak yaş problemlerinde. Şöyle bir izahta bulunayım. Ne olur dikkat et güzel kardeşim. Anne yaşı x artarken çocukların yaşlarının toplamı x artmayacak. Çünkü birkaç tane çocuktan bahsettiğimiz için kaç tane çocuk olduğuna lütfen dikkat edelim. Problemler içerisinde gerekli yerlerde zaten gerekli bilgileri vereceğim. Başlıyorum. Diyor ki bir babanın bugünkü yaşı 61. Baba Trabzonlu herhalde deyip dandik bir espri. Evet, devam ediyorum. Çocukların bugünkü yaşları 20, 15 ve 12'ymiş. Buna göre kaç yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 3 katına eşitti. Şimdi baba var. Çocuklar var. Şimdi bu çocuklar hikayesini şöyle bir anlatayım. Ben çünkü soruları çözerken genelde hep bunu yapacağım. Sen de kendi sorularını çözerken bunu yaparsan durumu kurtarırsın. Çocuklar dediğimiz onları ayrı ayrı incelemeyeceğim genelde. Çocukların yaşları toplam olarak bakacağım. Şimdi babanın yaşı 61. Çocukların yaşlarını topluyorum. 20, 15 daha 35, 12 daha 47. Kaç yıl önce? X yıl önce. Babanın yaşı 61 eksi x'ti. Ne demiştik? X yıl öncesine bakacaksak çıkarttık. Şimdi ne olur gaza gelip 47 eksi x deme çocukların yaşları toplamına. Çünkü kaç çocuk var kardeşim? 3. O da x azalacak, bu da x azalacak, bu da x azalacak. Yani toplamda 3x azalacak. Dolayısıyla 47 eksi 3x olacak. Diyor ki babanın yaşı çocukların yaşları toplam 3 katına eşitti. Babanın yaşı eşittir 3 çarpı çocukların yaşlarının toplamı. Peki bu durumda 61 eksi x. 3 ile çarpıyorum. 3 çarpı 47'den ne gelecek? 141. Eksi 3'ü de 3 çarptım. 9x. At bunu karşıya. 61 de bu tarafa. 10 yıl önce böyleymiş. Sorumuzda bir babanın yaşı 3 çocuğun yaşları toplamına eşittir. 5 yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katı olduğuna göre babanın bugünkü yaşı kaçtır demiş. Bir babamız var ve Ç dediğimiz çocukların yaşlarının toplamı var. Bir babanın yaşı 3 çocuğun yaşlarının toplamına eşittir. Tamam. Şöyle olsun. 5 yıl önce. 5 yıl önce babanın yaşı ne kadar? X eksi 5. Peki çocukların yaşları? Ne olur x eksi 5 deme ona. Kaç çocuk vardı? 3. 5 azalacak, 5 azalacak, 5 azalacak. 15 azalmış olacak. 5 yıl önce çocukların yaşları toplamı x eksi 15 olacak. Peki böyleyken neymiş? Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 2 katıymış. Babanın yaşı çocukların yaşlarının toplamının 2 katı. X eksi 5 eşittir. 2'yi dağıtıyorum. 2x eksi 30 oldu. X'i bu tarafa attım. Eksi 30'da diğer tarafa attığımda artı 30 diye geçti. 5 çıkartırsam 25 oldu. Diyor ki babanın bugünkü yaşı kaçtır? Babanın bugünkü yaşı zaten x'ti. X'i de 25 bulduk. Demek ki babanın yaşı 25'miş.
Sorumuzda diyor ki 3'er yıl arayla doğmuş 3 çocuğu olan bir babanın şimdiki yaşı 67'dir. Şimdi baba 67, çocuk 1, x, çocuk 2, x artı 3, çocuk 3, x artı 6. Şimdi diyeceksin ki ya hocam demin öyle demiyordun. Hani çocukların yaşları toplam olarak değerlendirecektik. Şimdi çocukların arasında yaş farkından bahsetmiş. 3'er yıl, bunu kullanmam lazım. Eğer böyle bir durumdan bahsetmiyorsa deminki cümlemin hala arkasındayım. Çocukların yaşları toplamından yürümemiz lazım. Şimdi ben burada klasik, her zaman sınıfta sorduğum ya da özel derslerde baş başayken arkadaşlar sorduğum sorulardan bir tane sorayım. Sizce Ç1, Ç2, Ç3 önce hangisi doğmuştur? Bunu yoruma yazmanı istiyorum güzel kardeşim. Hadi bakalım, ben devam ediyorum. Şimdi diyor ki 5 yıl sonra. 5 yıl sonra baba 72 yaşında. Çocuk x artı 5, çocuk 2 x artı 8, çocuk 3 x artı 11 oldu. Diyor ki 5 yıl sonra çocukların yaşları toplamı babasının yaşına eşit olacakmış. O zaman 72 eşittir. Bu üçünün yaşlarını topluyorum. X, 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 3x. 5, 8, 13, 11 daha geldi 24. 24'ü karşı tarafa atıp 72'den çıkartırsam buradan karşıda 48 olacak. 3x 48 ise x'in karşılığı buradan ne gelecektir? 16 gelecektir diyoruz. Tamam. Ne diyor? En büyük çocuk kaç yaşındadır? En büyük çocuğumuz x artı 6 yaşında. O halde x yerine 16 yazdığımda 16 artı 6 eşittir ne gelecektir? 22. Bu arada deminkine yardımcı olalım. Büyük çocuk mu erken doğar? Küçük çocuk mu erken doğar? Hadi bakalım yoruma. Bir annenin yaşı 2 yıl arayla doğmuş 3 çocuğun yaşları toplamının 2 katına eşittir. O zaman başlıyorum. Ç1, Ç2, Ç3. İkişer yıl arayla doğmuşlar. X, x artı 2, x artı 4. Annemizin yaşı ise bu çocukların yaşları toplamın 2 katına eşitmiş. Bunları toplarsam ne yapıyor biliyor musun? X, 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 3x, 2 artı 4'ten 6. O 3x artı 6'nın 2 katı yapıyormuş. 3x artı 6'nın 2 katı. Tamam. 6 yıl sonra çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşit olacakmış. 6 yıl sonra birinci çocuğun yaşı x artı 6, ikinci çocuğun yaşı x artı 8, üçüncü çocuğun yaşı ise x artı 10. Annenin yaşı, şurada hemen bir düzeltme yapalım burasını, 2 ile bir çarpalım. 6x artı 12 gelsin. 6x artı 12'yi de ne yapayım güzel kardeşim? Ona da bir 6 ekleyeyim. 6x artı 18 olsun. Neydi? Çocukların yaşlarının toplamı annenin yaşına eşit olacakmış. E tamam, topluyorum burayı. X, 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 3x. 6, 8 daha 14, 10 daha geldi. 24. Eşittir 6x artı 18'e. 3x'i bu tarafa attım. 6x'ten çıktı 3x. 18'i bu tarafa attım. 24'ten çıkarttım 6. Her tarafı 3'e böldüğümde x'in karşılığı 2 geldi.
Büyük çocuğun bugünkü yaşı sorulmuş. Büyük çocuk bu. X artı 4. Bugünkü yaşı istendiği için 2 artı 4'ten karşılığı ne gelecektir? 6 gelecektir diyoruz. 4 çocuklu bir ailede çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşittir demiş. 4 çocuklu bir ailede çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşittir. Hemen yazıyorum. Anne, çocuklar. X, X. 6 yıl sonra annemizin yaşı X artı 6. Lütfen doğru cevap ver. Çocukların yaşlarının toplamı ne olacak? X artı 6 diyenler siz de elendiniz. Kaç çocuk var? 4. 6 yıl sonra bu 6 artacak. Bu 6, bu 6, bu 6. 4 tane 6'nın karşılığından 24 artmış olacak. Dolayısıyla x artı 24 oldu. Ve çocukların yaşları toplamı neye eşit oldu? Babanın yaşına eşit oldu. 6 yıl sonra çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit. E tamam o zaman ya baba nereden çıktı? Demin anneyi konuşuyorduk biz. Allah Allah. Diyor ki bu durumda diyor baba ile annenin yaş... He, annenin yaşı da bu. E tamam, yaşlar farkı zaten değişmez. E tamam. Babanın yaşı x artı 24, annenin yaşı x artı 6 ise x artı 24'ten x artı 6'yı çıkartırsam baba ile annenin yaşları arasındaki farkı bulurum. O zaman x artı 24'ten x artı 6'yı ne yapıyorum güzel kardeşim? Çıkartıyorum. Bu durumda x artı 24, eksiği de attım. Eksi x eksi 6 artı x eksi x'i götürdü. 24'ten de 6 çıkınca güzel kardeşim 18 geldi. Baba ile annenin yaşları farkı. Sorumuzda diyor ki bir babanın şimdiki yaşı 3 çocuğuna şimdiki yaşların toplamının 3 katıymış. Babamız ve Ç. Ç neydi kardeşim? Çocukların yaşları toplamı. Çocukların yaşları toplamına x dersen babanın yaşı bu çocukların yaşları toplamının 3 katıymış. Yani burası ne olacak? 3x. 5 yıl sonra. 5 yıl sonra 3x artı 5 oldu burası. Çocuklar ne oldu? Sakın oğlum bak x artı 5 yazmayın. Vallahi düşülebilecek en büyük hata bu. Kaç çocuk vardı? 3. Her birisi 5 artacak. X artı 15 olacak. 5 yıl sonra babanın yaşı ile çocukların yaşları toplamı 140'mış. Tamam. Toplayalım. 140'a eşitleyelim. 3x, x, 4x. 5, 15, 20. Karşı tarafa eksi 20 diye geçti. 140'tan 20'yi çıkarttığımda 120 oldu. Bu durumda x'in karşılığı ne geldi? 30. Çocukların şimdiki yaşlar toplamı sorulmuş. Zaten x, x'in karşılığı da buradan 30 gelecektir. İki kişinin yaşları farkı değişmeze geldik. Bunu evvelki derste konuşmuştuk. İhtiyaç olmuştu. İki kişinin yaşları farkı değişmez. Hatta ablasıyla örnek vermiştik. Mesela ablanla arandaki yaş farkı 4 ise, yani yıllar geçerse, ne kadar geçerse geçsin aradaki yaş farkı ne yapmaz? Değişmez. Çünkü ablan daha hızlı büyüyemeyecek. Sen de daha hızlı büyüyüp ablana yaklaşamayacaksın. Dolayısıyla yaş farkı hep aynı kalacak. Haberin ola. Diyor ki iki kardeşin yaşları farkı 23'tür. Buna göre iki kardeşin 6 yıl sonraki yaşları farkı kaç olur?
23. Çünkü yaşlar farkı ne yapmaz? Değişmez. Peki 5 yıl önce neydi? Yine 23. 10 yıl sonra ne olacak? 23. Sorumuzda ilk kardeş yaşları farkı 7'dir. 8 yıl sonra bu iki kardeşin yaşları toplamı 43 olduğuna göre büyük kardeş kaç yaşındadır demiş. Şimdi güzel kardeşim, büyük kardeşle küçük kardeşin arasındaki yaş farkı 7. 8 yıl sonra büyük kardeşin yaşı B artı 8, küçük kardeşin yaşı K artı 8 olacak. Ve bu yaşlar toplamı ne kadar olacakmış? 43. Hemen burayı toparlıyorum. B artı K artı 16 43'e. 16'yı karşı tarafa atarsam B artı K'nin karşılığı ise 27 eşit olacaktır. Şimdi arkadaşım biz B eksi K'nin 7 olduğunu biliyoruz. Yaşları farkının 7 olmasından. B artı K'yi de 27 buldum. Bunları alt alta yazarsam B artı K 27, B eksi K ise 7'ymiş. Taraf tarafa topladığımda artı K eksi K'yi götürecek. 2B'nin karşılığı 7 artı 27'den 34. Bu durumda B'nin karşılığı ne gelecektir? 17 gelecek. Zaten bizden büyük kardeş istemiş. Biz de büyük kardeşe B demiştik. B'nin karşılığı buradan 17 geldi. 11 yıl sonra Alpay Tunay'dan 8 yaş büyük olacaktır. Şimdi nasıl ki? Şimdi de büyük. Kim kimden büyük? Alpay Tunay'dan. Peki Alpay Tunay'dan 8 yaş büyükse aradan 2 yaş farkı tabii ki 8'dir. Bu iki kişinin şimdiki yaşları toplamı 52 olur. Aa, tamam. Alpay eksi Tunay eşittir 8. Alpay artı Tunay ne kadarmış? 52. Ne olur unutma. 11 yıl sonra aradaki yaş farkı neyse şimdiki yaş farkı da olur. Bunlar sana fake yapmaya çalışıyorlar. Yemeyin kardeşim bu fake'leri. Taraf tarafa topluyorum. Hop eksi T'ler artı T'ler gitti. Alpay Alpay 2 Alpay. 8 artı 52 60. Her tarafı 2'ye böldüğünde Alpay'ın karşılığı buradan ne gelecektir? 30. Alpay'ın şimdiki yaşı sorulmuş. Dolayısıyla bunun da karşılığı 30 olacaktır. Bir baba ile oğlunun yaşları arasındaki fark 5 yıl sonra 40 olacaktır. Bak yine çukur yapıyor. Şimdiki yaşlarının farkı ne kardeşim? Yine 40. Baba oğlundan 40 yaş büyükmüş. Babanın şimdiki yaşı oğlunun şimdiki yaşının 6 katıymış. Tamam. Soru şekillenmeye başladı. Buna göre baba ile oğlunun yaşları toplamı. Baba, oğul. Oğul x, baba 6x. Nereden anladık? Şu cümleden. Babanın şimdiki yaşı oğlunun şimdiki yaşının 6 katıymış. Yukarıdaki cümleden de şeyi anlamıştık. Yaşları farkı 40'mış. O zaman 6x'ten x çıkınca 5x'in karşılığı 40. X'in karşılığı buradan ne gelecektir? 8. Ne sormuş? Baba ile oğlunun yaşları toplamını. Hemen bulalım güzel kardeşim. X yerine 8 yazdığımda 6 çarpı 8'den 48. Oğlunun yaşı da 8'i zaten. 48'i 8'i toplarsam bu durumda yaşları toplamının karşılığı 56 gelecektir.
Sorumuzda bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğun yaşları farkının 6 katına eşittir. Yaşları farkı. Şimdi biz çocukların yaşları toplamında ne yapmıştık? Çocukların yaşları toplamına Ç deyip bütün denklemlerimizi onun üzerinden inşa etmiştik. Ayrı ayrı kullandığımız sadece bir soru tipi vardı. Neydi o? İşte üçer yıl arayla ya da ikişer yıl arayla doğmuş sorulara baktık. Orada ayrı ayrı düşündük. Geri kalanların hepsinde Ç deyip onun üzerinden yürüdük. Burada da F demeyi düşünüyorum. Ama soruyu okumayı bir tamamlayayım. 3 yıl önce babanın yaşı çocukların yaşları farkının 4 katından 15 fazla olduğuna göre babanın yaşı sorulmuş. Şimdi bak kardeş, babaya B, farklara F dersem çocukların iki çocuğun arasındaki yaş farkı x ise babanın yaşı bu durumda ne gelecektir? 6x. Tamam. 3 yıl önce babanın yaşı 6x eksi 3. Çocukların yaşları farkı. Çocukların yaşları farkına gözünü sevdiğim. X eksi 3 demeyin. Çünkü yaşları farkı değişmez. Yaşları farkı değişmez. O zaman burası da x. Şimdi geri kalan cümleyi okuyorum. Babanın yaşı, yani 3 yıl önceki babanın yaşı çocukların yaşları farkının 4 katına 15 fazlaymış. Yazıyorum. 6x eksi 3 babanın yaşı eşittir. Fark x. Bunun 4 katının 15 fazlasına eşitmiş. 4x'i attım karşıya, 6x'ten çıktı 2x. Eksi 3'ü gönderdiğin artı 15 tarafına 18 oldu. X'in karşılığı buradan ne geldi? 9. Bizden istenilen ne? Babanın yaşı. Yani 6x. 6 çarpı 9'dan babacığımızın yaşını kaç bulduk? 54 bulduk. 45 yaşındaki bir babanın yaşları farkı 3 olan iki çocuğu vardır. Şimdi bak yaşları farkı 3 dedi ya. Biz bir tanesini x dersek diğeri x artı 3 olacak. Hocam şöyle diyemez miyiz? Öteki x de öteki x eksi 3 olsun. Doğru, o da olur. 45 yaşındaki bir babanın yaşları farkı 3 olan iki çocuğu varmış. 5 yıl önce babanın yaşı çocukları yaşlarının toplamının 4 katından 4 eksik idi. 5 yıl önce babanın yaşı çocuklarının yaşlarının toplamının 4 katından 4 eksik idi. Buna göre küçük çocuk doğduğunda baba kaç yaşındaydı? Başlayalım. Şimdi babamız var. Çocuk birimiz var. Bir de çocuk ikimiz var. Babamızın yaşı 45. Çocuk 1 büyük olan olsun. X artı 3. Diğeri de x. Tekrar söylüyorum. Demin onu anlatmaya çalıştım. Buna x, buna x eksi 3 de diyebilirdiniz. Haberiniz ola. Hiçbir şey değişmezdi. En azından bulduğunuz sonuçta herhangi bir farklılık söz konusu olmazdı. Pekala. Devam ediyorum. 5 yıl önce. 5 yıl önce babamız 40 yaşında. Çocuklardan birincisi x eksi 2. Hocam x eksi 2 nereden geldi ya? X artı 3'ten 5 çıkarttım. X'ten de 5 çıkarttım. Çocuk 2 de x eksi 5 yaşında. Diyor ki babanın yaşı çocukları yaşları toplamının 4 katından 4 eksikti. Babanın yaşı olan 40, çocukların yaşları toplamı olan x eksi 2 artı x eksi 5'in 4 katından 4 eksik. Tamam, şimdi denklemi bir halledelim. 40 eşittir 4, parantez içerisinde halledelim. 2x eksi 7 eksi 4. 40 eşittir. 4'ü dağıtıyorum. 4 çarpı 2x'ten 8x. 4 çarpı eksi 7'den eksi 28. Bir de eksi 4 var yanında, eksi 32. At bunu karşıya. Artı 32 diye geçti. 40 ile topladığımda 72. 8x'in karşılığı 72x. X'in karşılığı buradan ne gelecektir? 9. Şimdi güzel kardeşim herkesi bir görelim. Baba 45. 9 yazdığımda çocuklardan birincisi 12, diğeri de 9 yaşında. Küçük çocuk doğduğunda. Küçük çocuk şu an kaç yaşında? 9. Şimdi orayı boş ver. Biz seninle alakalı konuşalım. Yaş kaç kardeşim? Diyelim ki 17 yaşındasın. Kaç yıl önce doğdun? Yaşın kaçsa o kadar yıl önce doğdun güzel kardeşim. Bu ikinci çocuk, yani küçük olan çocuk da 9 yaşında. O zaman kaç yıl önce doğmuş? 9 yıl önce. 9 yıl önce babanın yaşını soruyor bu. Bak öyle diyor. Küçük çocuk doğduğunda. Yani kaç yıl önce? 9 yıl önce babanın yaşı. O halde 45'ten 9'u çıkartırsam bu durumda 36 olacaktır. Küçük çocuk doğduğunda babanın yaşı. Diyor ki süper öğreten TYT Matematik Soru Bankası'ndan geldi böyle şekilde şukullu. Aşağıdaki tabloda bir anne ve çocuğun farklı yıllardaki yaşlarının bazıları verilmiş. Anne bugün 42, sonraki bir yıl, hangi yıl olduğunu bilmiyoruz. 5 yıl mı 10 yıl mı aradaki fark bilinmiyor. 6x olmuş. Çocuk bugün x yaşında, işte o ileriki tarihteki yaşta da 42. Diyor ki çocuğun bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşım yaşlar farkı ne yapmaz? Değişmez. Bu durumda anneden çocuğun yaşını çıkarttığımda elde ettiğim 42 eksi x yıllar sonra annenin yaşı olan 6x'ten 42'yi çıkarttığımda aynı olacaktır. Eksi 42 karşı tarafa artı 42 diye geçer. Oradaki 42 ile toplanırsa 84. Eksi x karşı tarafı artı x diye geçerse 6x ile toplandığında 7x olacaktır. Her tarafı 7'ye böldüğümde x'in karşılığı bu durumda ne gelecektir? 12. Çocuğun bugünkü yaşını sormuş. Çocuğun bugünkü yaşı zaten x. Dolayısıyla aradığımız cevap B seçeneği olacaktır. Aşağıda Pervin ve Raşit'in 2012 ve 2021 yılındaki yaşları verilmiştir. Buna göre 2021 yılında Raşit'in yaşı kaçtır? Acaba aynı şeyi mi sorguluyorlar? Deminki soruyla alakalı onu düşünüyorum. Ama bu sefer tarihler net. O zaman biz normalde Pervin üzerinden gidelim. Şimdi 2012 yılında Pervin'in yaşı x ise 2021 biliyorsun bundan 9 yıl sonrası. 2021 eksi 2012'den. O zaman x'in üzerine 9 ilave ettiğimde bu durumda Pervin'in o 9 yıl sonraki yaşı olan y artı 14'e ulaşmış olacağım. 9'u bu tarafa, y'yi bu tarafa attığımda x eksi y'nin karşılığı buradan 5 gelecek. Bunu muhafazaya aldık.
Aynı şeyi gelin bir de Raşit için yapalım. Raşit'in yaşı şu an ne kadar? Y eksi 2. Ben y eksi 2'nin üzerine 9 ilave edersem 2021'deki 26 eksi x yaşına ulaşmış olurum. Peki eksi x'i bu tarafa atalım. Burası y artı x olsun. Şurası zaten 7. Karşı tarafa atıp 26'dan çıkartırsam buranın karşılığı da 19 olacaktır. Biz bunları alt alta yazarsak x eksi y eşittir 5, y artı x eşittir 19. Taraf tarafa topladığımda eksi y artı y götürdü. 2x'in karşılığı buradan 24. Her tarafı 2'ye böldüğümde x'in karşılığı buradan ne geldi? 12. X'i 12 bulduk da şey istemiyor bu. Pervin istemiyor. Y'yi bulmam lazım. X yerine 12 yazdığımda y'nin karşılığı bu durumda 7 olacak. Çünkü 12 ile neyi toplarsan 19 olacak düşüncesiyle y'nin karşılığı 7. Y yerine 7 yazdığımda Raşit'in 2012 yılındaki yaşını ne buldum? 5. Abo! 2021 yılındaki Raşit'in yaşını soruyormuş. O zaman x yerine 12 yazdığımda 26 eksi 12'den 14 olacaktır. Yani y'yi boşuna bulmuş olduk. Olsun. Mutlaka bir yerlerde lazım olur bu tarz bilgiler. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Şimdi bugün konuştuklarımızı şöyle bir detaylandıralım. Ne yaptık biliyor musun? Anne ve baba ve çocuklar işin içerisine girdi. Orada çok önemli bir şey söyledik. Çocukların yaşları toplamı eğer bahsediliyorsa soruda bu durumda ne yaptık? Çocukların yaşları toplamına Ç dedik ve onun üzerinden yürüdük. Hatta ilerleyen sorularda yaşlar farkından bahsedildi. Farka F diyerek onun üzerinden denklemler kurmaya çalıştık. Yani ne olur rica ediyorum. Eğer işte üçer yıl arayla, ikişer yıl arayla doğmuş gibi ifadeler kullanılmıyorsa soruda, babanın yaşı çocukların yaşları toplamının 4 katı filan gibilerinden cümleler varsa çocukların yaşları toplamına Ç, farkına F diyelim, denklemleri öyle kuralım. Çünkü bu işinizi kolaylaştıracak. Çocukları ayrı ayrı incelemeyin. İkinci grupta yaşları farkının değişmeyeceğini konuştuk. Yaşlar farkı hiçbir zaman ne yapmaz? Değişmez. İki kişi arasındaki yaşlar farkının değişme durumu söz konusu değildir. Bu durumda kuracağınız denklemlerde yaşlar farkını kullanacaksanız eğer lütfen yaşlar farkının değişmediğine dikkat edin. Haydi bakalım şimdi öğretici testleri çözme zamanı. Hepinize başarılar.